Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ankebut Suresi ile devam ediyoruz. İngilizce'de Surat Al Ankebut veyahut The Spider, örümcek anlamına geliyor. Bu şekilde İngilizce'de kullanılabiliyor. Bir ile demek ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. Normalde kelime özneyken ismu olacakken bi'den dolayı bir ismi ve zamanla da bismi şekliyle okunur hale gelmiş. Bismillahi, Allah'ın ismiyle, Er-Rahman, Rahman, Er-Rahimi, Rahim, Rahman, Rahim, Allah'ın ismiyle. In the name of Allah, yani Allah'ın adı ile, tabi birebir çevirdiğimizde Allah'ın adında gibi. Ancak Türkçe'de daha çok Allah'ın ismiyle, adı ile diye çeviriyoruz. The most gracious, Rahman, the most merciful, Rahim, Rahman, Rahim, Allah'ın ismiyle. Elif, Lam, Mim, Kur'an-ı Kerim'de birçok sure bu şekilde hurufu mukatta dediğimiz ayetlerle, harflerle başlıyor. Yani bir kısmı Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Mim, Sad, Elif, Lam, Mim, Ra gibi, bazıları Sad, bazıları Kaf gibi bu şekilde başlıyor. Bunlarla ilgili detaylı bir açıklama yok zaten. Bir takım yorumlar var. Ancak en güzel yorum bunların anlamını ancak Allah bilir şeklindedir. Çünkü Allah burada neyi murad etmiş? Biz onu bilemiyoruz. Evet, Elif, Lam, Mim. Parantez içerisinde şöyle bir bilgi var. These letters, bu harfler are one of the miracles of the Quran. Kur'an'ın mucizelerinden biridir. And none but Allah, Allah'tan başka hiç kimse alone knows their meanings. Yani onun anlamını Allah'tan başka hiç kimse bilemez diye buyuruyor. Yani bu yorum ama Rabbimiz aslında Elif, Lam, Mim diye buyuruyor. Bu kısım nedir? Bir yorum. Bu görüşte hemfikir olunmuş. Yani bu harflerin anlamını Allah'tan başka kimse bilmiyor. Evet hayır sorusu mımi şeklinde hasibe. Hasibe hesap etmek, zannetmek anlamında. Hasiben nasu, insanlar zannediyorlar. En makmek, mayı anlamında yutraku. Yani terk edileceklerini mi, bırakılıvereceklerini mi, bırakılacaklarını mı zannediyorlar? En yine makmek, yekulu demekle. Burada enden sonra gelen iki fiil de şurada gördüğünüz gibi sondaki ne düşmüş şekilde.
Emenne yani iman ettik demekle bırakılıvereceklerini mi zannediyorlar? Ve hum onlar rağmen la yuftenun, yani buraya rağmen dediğimizde burayı yani kendileri imtihan edilmemelerine rağmen bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Ya da burayı şu şekilde, yani onlar imtihan edilmeden insanlar inandık demekle bırakılıvereceklerini mi zannediyor? Do people think, insanlar düşünüyorlar mı, zannediyorlar mı? Bu think'i düşünmek, zannetmek şeklinde alabiliriz. Hesaba katmak diyebiliriz. That, hatta bu that olmayabilirdi aslında. Ama bu şekilde dığını din anlamı katıyor burada. İnsanlar düşünüyor mu, zannediyor mu? They will be left, bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Alone, yalnız bırakılacaklarını mı? Because dedikleri için, they say, şöyle dedikleri için, we believe, iman ettik dedikleri için, and will not be tested, yani test edilmeden, imtihana tabi olmadan bırakılacaklarını mı zannediyor insanlar? Evet, bu soru hakikaten düşündürücü bir soru. Her insanın bu ayet-i kerimeyle okunduğunda demek ki inandık demek yetmiyor. Bizim imanımız, inancımız da nedir? Bir imtihana tabi tutulacak. İnşallah o imanı geçen şey, o imtihanı hep beraber geçen kimselerden olabiliriz. Yani hakikaten bu imtihan da çok ağır olabilir. Kişinin gücüne, kuvvetine göre Rabbim imtihanlarımızı bizim için kolaylaştırsın diyelim. Hakikaten bu nokta çok önemli yani. Öyle iman ettik demek yetmiyor. Velakat hem biliyoruz le hem gat. Bu ve'nin anlamı evet, ve demek. Yani lekat andolsun celalim hakkı için diye çevrilebiliyor. Yani anlamsal olarak lekat hem le hem gat bir vurgu ifadesi, tekit ifadesi. Burada muhakkak fetenne imtihan ettik. Ellezine anen min gablihim onlardan öncekilerde imtihan ettik. Fe artık le yine vurgu ifadesi. Le ya'lemennallahu buradaki normalde ya'lemu ancak l'den dolayı le ya'lemenne şeklinde oluyor. Le ya'lemennallahu Allah bilsin, muhakkak bilir. Ellezine sadaku sadık olanları muhakkak bilir. Aynı zamanda ve le ya'lemennel kâzibin yine muhakkak bu l'den dolayı normalde ya'lemu ancak l'den dolayı le ya'lemenne oluyor. Bir vurgu ifadesi oluşuyor burada. Fiillerin önünde kullanıldığında şöyle bakınız burası mu'lu bitecekken Nasıl bitmiş? Menne şeklinde bitmiş. Yani son harfi bu şekilde vurgulu bir şekilde söyledi. Kimi bilir? Aynı zamanda kâzibin, yalancı olanları da Allah muhakkak bilir diye buyuruyor. And we indeed, biz muhakkak. Bu indeed gerçekte, hakikatte gibi anlam var. Muhakkak gibi anlam var. Tabii Arapçadan Türkçe'ye çevirirken andolsun diye çevirdiğimiz için bunlar da yani andolsun, celalim hakkı için, şanım hakkı için gibi çevirmek mümkün. We indeed tested. Test ettik those who were. Yani an enleri, gelenleri before them. Onlardan önce gelenleri test ettik. And Allah will certainly, Allah muhakkak, kesinlikle, certainly make it known, bilinir hale getirecek, bilecek the truth of those who are true. Yani o doğru olan kimselerin doğruluğunu bilecek, onların sadıklığını bilecek, sadakatini bilecek. And will certainly make it known. Bunu bilinir hale getirecek gibi bir şekilde kullanıyor. Çünkü Allah zaten kimin doğru, kimin yanlış olduğunu zaten biliyor. Böylesi bir çeviri, yani make it known, bunu bilinir, bilinir hale getirecek diye İngilizce böyle bir bakış açısıyla ele alınmış. O zaman biz şunu diyebiliriz. Yani Allah burada insanlara kimin sadık olduğunu, kimin yalancı olduğunu bildirecek şeklinde yorumlayabiliriz. The falsehood of ve onların yanlışlığını, yani sadık kimselerin doğruluğunu, the truth, yalancıların da yanlışlığını, those who are liars, yani yalancı olduklarının, yalancıların sahteliğini bize bildirecek. Although ve parantez içerisinde şöyle bir ifade, e rağmen, bu although e rağmen demektir. Although Allah knows, Allah biliyor olmasına rağmen all that, her şeyi, before putting them to test. Yani Allah teste tabi tutmadan her şeyi biliyor olmasına rağmen bu kimseleri, yani insanların halini bilinir hale getirecek. İnsanlar ne olduğunu bilecekler, görecek. Evet, em yoksa hasibellezine. Hasibe yine zannediyorlar mı? Ellezine anen ya'melune seyyiati, o kötülük yapan kimseler en yesbikune, yani bizim önümüze geçebileceklerini mi zannediyorlar? Burada öne geçmeyi şu şekilde düşünebiliriz. Yani biz onlara ceza vereceğiz ama onlar bu cezadan kaçacaklar. Böyle mi? Böyle bir şey mümkün değil. Ve bunu da Rabbimiz şu şekilde diyor. S-E ne kötü demektir. S-E, M, S, E, M, M anlamsal olarak şey demek. Birçok anlam var. Burada ne kadar da kötü yehkumun, hüküm veriyorlar şeklinde buyuruyor Rabbimiz. Yani o düşünceye karşı hiç kimse Allah'ın vereceği cezanın önüne geçemez. Dolayısıyla Bu kötülük işleyenlerin böyle bir düşüncesi varsa da bu batıldır. O think those. Yani aslında burada do those who do evil deeds think şeklinde yorumlanır. Yani İngilizcesinde o şekilde olması lazım. Yani burada onlar böyle mi düşünüyor derken bu şekilde. Ama kısaca think those, onlar düşünüyor mu? Who do evil deeds, yani o kötü ameller yapanlar. Mesela do olumlu bir cümlede şu şekilde, yani do evil deeds. Zaten burada yapmak anlamında kullanılmış. Ben acaba geniş zamanın do'su mu kullanılmış diye baktım ama o şekilde değil. Who do evil deeds, yani o kötülük yapan kimseler that they can outstrip us, yani bizi geçebileceklerini mi, bizim önümüze geçebileceklerini mi zannediyorlar? Burada da escape, kaçacaklarını, our punishment, bizim cezamızdan kaçabileceklerini mi düşünüyorlar? Evil is that, kötüdür, which they judge, yani onların hükme vardığı şey ne kadar kötüdür, ne kadar batıl, anlamsızdır. Evet, burada da men kâne diyerek başlıyor bu ayet-i kerime. An en kimse, men kâne yercu, umut eden kimse, lika Allah, yani Allah'a kavuşmayı umut eden kimse, böyle umut olan bir kimse, fe inne, muhakkak inne ecelallahi, Allah'ın mühleti le'at, gelecektir. Hatta bu le'at ifadesi hani ati falan diyerek Türkçe'de geçmişte daha çok kullanılan bir kelimeydi yani. Ati, gelecek, hatta bulmacalarda bile çıkan bir kelimeydi gelecek anlamında. Le'at, yani muhakkak gelecektir. Ve huve semi'ul alim. O her bir şeyi işiten ve her şeyi bilendir. Burada toparlayacak olduğumuzda her kim Allah'a kavuşmayı umut ediyorsa Allah'ın mühleti muhakkak gelecek. Allah her şeyi işiten ve her şeyi hakkıyla bilendir diye buyuruyor Rabbimiz. Whoever hopes, her kim umut ediyorsa for the meeting, kavuşmayı umut ediyorsa with Allah, Allah'la beraber, Allah'la kavuşmayı umut ediyorsa then, öyleyse Allah's term, Allah'ın mühleti, dönemi is surely coming, muhakkak gelmektedir. He is the all hearer, o her bir şeyi hakkıyla duyan, aynı zamanda the all knower, her bir şeyi de bilendir diye buyuruyor. Evet, ve men her kim cehede, cihad ederse, mücadele ederse, gayret gösterirse fe inneme, bu menin devamı fe ile. Yukarıda da menin devamı fe ileydi. Bakın burada da men cehede, her kim cihad ederse, mücadele ederse, gayret gösterirse yücahidu, Mücadele eder li nefsi. Yani kendi nefsi için mücadele etmiş olur. İnne şüphesiz ardındaki ismin son harekesini biliyoruz şu şekilde e'li yapıyor. İnnallah şüphesiz Allah leganiyyun anil alemin. Allah alemlerden zengindir. Yani hiçbir şeye, var olan hiçbir şeye ihtiyaç duymayandır. Dolayısıyla bir insan herhangi bir şey yapıyorsa bunu kendisi için yapıyor. Allah'ın buna ihtiyacı yoktur. Ama Allah insanlardan güzel şeyler yapmasını ister. Allah insanlara güzel şeyler yapmayı emreder. Ama Allah'ın istediği şeylerin hiçbirine ihtiyacı yoktur. İnsanlar güzel şeyler yapınca Allah da mutlu olur. Dolayısıyla etrafımızdaki kimselerin güzel işler yapması da bizi mutlu etmelidir. Yani Allah bir şey emretmişse onu her kim yapıyorsa biz Allah adına ondan dolayı mutlu olmalıyız, sevinmeliyiz. Çünkü Allah emrediyor. Dolayısıyla Allah ihtiyacı olmayan bir şeyi emrediyor, ihtiyacı olmayan bir şeyi istiyor ve insanlar bunu yapınca da Müslümanlar mutlu olur, sevinir. Ya bunun adı ne olabilir? Bir ibadet olabilir, bir başka bir yardım olabilir, bir ahlaki güzel bir davranış olabilir. Her biri Müslümanları mutlu eder, sevindirir. Müslüman bir insanın kılmış olduğu namaza, onun kıldığı namazdan bana ne dememelidir. Çünkü Allah emretmiştir onu. Allah emredince de Allah'ın emrettiği bir şeyi herhangi bir kimsenin yapmasından Müslüman mutlu olmalıdır, sevinmelidir. Onun adına da sevinmelidir. Allah için de sevinmelidir. Çünkü orada Allah'ın istediği bir şey yaşanıyor. İngilizcesine geldiğimizde o and whosoever, her kim. Günlük İngilizce'de daha çok whoever diye geçiyor. Şu aradaki so çok olmaz. Whoever strives ya da whosoever strives, her kim gayret gösterirse, he strives only for himself. O sadece kendisi için, o kendisi için çalışmış olur. Verily, doğrusu Allah stands not, Allah durmaz diyor. In need, ihtiyaç halinde değildir. Yani zengindir, ganidir. O any of the alemin, alemlerden var olan bütün her şeyden nedir? İhtiyaç dışıdır. Yani hiçbir şeye ihtiyaç duymaz Allahu Teala. Mankind, insanlara, cinlere and all that exists. Yani var olan hiçbir şeye Allah ihtiyaç duymaz. Bugün bir Müslüman herhangi bir şey yapıyorsa ya da herhangi bir insan bir güzelliği yapıyorsa bu kendisi için. Evet. Vellezine amenu.
İman edenlere gelince, bu ifade genelde bu şekilde başlayınca gelince diye çevriliyor. Ama direkt yani iman eden ayrıca bir de gelince iman edenlere hem an en anlam var bir de gelince. Vellezine amenu, iman edenler ve amelus salihati, salih amel işleyenlerin lenukeffiranne. Biraz önce gördüğümüz L'yi bu Ankebut Suresi içerisinde bol bol göreceğiz yani. Le nukeffiru normalde. Yani şurası nukeffiru, L'den dolayı nukeffiranne şeklinde oluyor. Onları muhakkak ne yapacağız? Biz örteceğiz anhum, onlardan seyyiatihim, kötülüklerini örteceğiz. Ve lenecziyennehum, ve biz onları mükafatlandıracağız. Ahsene, daha güzeliyle, ahsenellezi kânu ya'melun. Buradaki yaptıkları şeyin ellezi dıdı aynı zamanda şey anlamı da var buradaki anlamıyla. Kânu ya'melun. Yani yaptıkları şeyin daha iyisiyle onları mükafatlandıracağız diyor. O zaman buradan şunu anlıyoruz. İman edenler ve salih amel işleyen insanlar hata yapabilir, yanlış yapabilir. Geçmişinde bir günah işlemiş olabilir. Allah-u Teala onları ne yapacak? Örtecek ve onları yapmış oldukları güzelliklerin daha güzeliyle mükafatlandıracak. Bu bütün Müslümanları sevindirmeli. Hata etmişsek hatalarımıza tövbe edeceğiz. Allah'ın günahlarımızı örtmesini bekleyeceğiz. İnşallah hatalarımızı örter. Biz o kimselerden olabiliriz. Aynı zamanda güzel işleri yaptıkça da onların daha güzeliyle muhatap olacağız. Those who believe, iman edenler, in the oneness of Allah, yani Allah'ın birliğine iman eden, monoteizm, yani tek Allah inancına iman eden kimseler. Bunu monoteizmi tek tanrı şeklinde de çevirmek mümkün. O yüzden parantez içerisinde bazen Islamic monotheism diye geçer. İslami tek Allah inancı. Monoteizm tek tanrı inancıdır tek başına. Evet, zıttı da politeisttir. And in Messenger Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iman edenler and do not give up their faith, onlar imanını bırakmayanlar, because of the harm they receive from the polytheists, bu müşriklerden, yani çok tanrıya iman eden kimselerden aldıkları zarardan dolayı pes etmeyenler, imanlarından vazgeçmeyenler and do righteous good deeds, ve salih amel işleyen kimseler, surely we shall expiate from their evil deeds. Biz onlardan, yani biz onların kötü amellerini örteceğiz and shall reward them, ve biz onları mükafatlandıracağız. According to the best, a göre anlamında buradaki according to the best of that, en iyi haliyle, biz biraz önce daha iyisi demiştik. En iyi haliyle which they used to do, geçmişte yaptıklarının, burada used ifadesi kullanmış. Yani dünya hayatında yapabiliyordu. Artık insan ahirette ve istese de herhangi bir güzellik yapamaz.
Dolayısıyla insan, bir Müslüman bir güzellik yapmayı planlıyorsa dünya hayatında onları mümkün olduğunca çabuk bir şekilde yapıp kurtulmalı. Yoksa onun yapılmaması için uğraşan bir dünya koşul var. Engellemeye çalışan kimseler olabilir. Şeytan zaten en başta öyle bir şeyi istemez. O yüzden böyle bir şansımız varken mümkün olduğunca yapabilmeyi Rabbim bizlere nasip etsin. Ve bunun da şu özlemiyle, yani en güzel şekilde yaptığımız şeyin en güzeliyle mükafatlandırılacağımız ödül, mükafatlandırılacağımız durumunda hayal ederek Rabbim bizlere yaşamayı nasip etsin. Hata etmişsek hatalarımızı affolsun. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam etmek nasip olur. Sadakallahül azim.